Ah ulan bırak. Neredesin can arkadaşım? Neredesin ulan, neredesin? Kaç günlerdir haberini alamıyorum senin bırak. Neredesin can arkadaşım? Neredesin? Bak ağlayacağım ha. Şerefimi alacağım bak, neredesin söyle. Hatırlasana. Bir gün zorda kalmıştım. Çok çaresizdim. Hemen koşup gelmiştin, demiştin ki, arkadaş umudunu kaybetme. Hayat yaşamaya güzeldir. Eğer yaşamayı bilirsen. Ah ulan bırak. Bunları sen söyledin bana. Şimdi kayboldun. Neredesin lan? Rakımı yalnız içiyorum şu anda ha, bilesin. Çok üzülüyorum bra. Neredesin can arkadaşım? Neredesin lan? Neredesin? Günler geçti. Günler geçti, günler geçti. Sen halen yoksun bra. Bir gün bir haber geldi. Saat sabah üç buçuk. Canım yandı. Hemen uyandım böyle, kalktım. Haber yazıyordu. Telefonda yazıyordu, diyordu ki Bura vefat etti. İnanamadım, üzüldüm. Ağladım, kahroldum, dayanamadım. Sabaha kadar uyuyamadım. Cenazesi varmış buranın. Sabah oraya gittim. Can arkadaşım yatıyordu da çaresiz. Beyaz olmuş. Üşüyordu biliyordum. Kalk ulan bırak, kalk. Kalk, yakışmıyor sana buralar. Kalk ulan bırak. Kalk gidelim. Rakımızı içelim bırak. Neredesin can arkadaşım? Ben kime derdim anlatacağım bırak. Gel artık. Gel gidelim bırak. Yahu bakıyorum da herkes toplanmış. Birisi buradan konuşuyor, birisi buradan konuşuyor. Bilmiyorlar ki benim canım yanıyor. Can arkadaşımı kaybetmişim lan. Can arkadaşımı. Ah ulan bırak. Korkma. Bir gün, bir gün hepimizin gideceği yer orası bırak. Sen canını sıkma arkadaşım. Sen canını sıkma. Hakkını helal et. Hakkını helal et bana. Hakkını helal et.